Aday kalmadı.
Ya doğrusu bak
Biz
Ankara'da var,
haklısın.
boşuna mı koşturduk
Bak
Fethiye'de var.
bunca zaman?
kesinlikle bak.
Fethiye'de var, Ankara'da var.
Bak bakın arkadaşlar.
Fethiye'li olarak Ankara'da genel merkezde görev yapan var.
Bakın tepkinizde haklısınızdır. Ben size iyisiniz, kötüsünüz, yanlışsınız, doğrusunuz. Bak bir şey demiyorum.
Başkanım o camımızı saygı.
Bizim uymamız gereken, bak reisim, bak bizim uymamız gereken sadece liderimizin takdirine biz uymak zorundayız. Lider teşkilat doktrin diyorsak burada bugün toplandık, gelmişiz. Bizim de yapmamız lazım. Hep birlikte şu önümüzdeki süreci kolay bir şekilde atlatmamız lazım. Bakın e, Milliyetçi Hareket Partisi il başkanımız görevinin başında. Milliyetçi Hareket Partisi e, Fethiye İlçe Başkanımız görevinin başında. Bu konuyla ilgili bunlar bizi bilgilendirecekler. Bununla ilgili açıklamayı yapacaklar. Şimdi içi orada on on beş kişi toplanmış, içeride kapıyı zorluyor. Bakın biz kendimiz insanlara anlatamayız. Buradaki ite köpeğe H D P'liye rezil oluruz.
Başkanım
Başkanım biz
Yani bunu...
bir saniye, baş, bir de bir saniye başkanım.
burada bedel ödedik.
Bir saniye sözünü sözünü sözünü
Biz Fethiye'de bedel ödedik, bedel.
Ya reis bir saniye sakin olun.
başkanım sözünü balla kesiyorum. Sözünü balla kesiyorum.
Olmaz abi, olmaz. Olmaz.
Sözünü balla kesiyorum.
Olmaz.
Tamam tamam sakin olmamız
Şimdi
İl başkanı, il başkanı tanıma ama.
lazım.
şimdi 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 milletvekili adayı çıkardık başkanım.
Sakin olması lazım.
Milletvekili adayı çıkardık. Birinci sıra Muğla birinci sıra milletvekili adayımız hiç kimsenin tanımadığı, tanıyıp tanınmasındaki hüküm yok.
Ya bakın.
Ama İYİ Parti'yi övmüş, İYİ Parti'nin içine gitmiş, İYİ Parti sempatizanı bir adayı biz ülkücülere, biz Türkeş'in evlatlarına vekil olarak dayattınız. Ses çıkarmadık. Lider teşkilat doktrin dedik. Evet. Bugün geldiğimiz noktada ilçe olarak, Fethiye ilçe, olarak, ilçe teşkilatı olarak Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi kendi adayını çıkaracaktır dediniz. Peki tuttunuz bugün AK Parti'nin aday adayını milliyetçilere aday olarak bize dayatmaya çalışıyorsunuz.
Ya reis.
Peki şöyle, peki şu soruyu sormaz mı ülkücüler? Madem ki Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatı olarak biz belediye başkanı adayı çıkaracaktık. Ne o zaman AK Parti'nin adayını alıyoruz? AK Parti'nin adayını alacaksak bırakacaktık ilçeyi.
Tamam.
İlçeyi, ilçeyi bıraksaktık AK Parti çıkarsaydı. Bizim ül,
Reisim.
Türlü polemiklerde olmasaydı yani.
bizim ül, yani bizim ülkücü adaylarımız yok muydu?
Ya bakın ben sizin ben sizin ben sizin samimi duyguyla ülkücülük.
Bizim ülkücü adaylarımız yok muydu? Yani Cengiz Çay'ın, Hakan Kürşat Gönül'ün ya da diğer Milliyetçi Hareket Partisi'nden çıkmış adaylarımızın Muhammed Kökten kadar bu partide değeri yok muydu? Muhammed Kökten kadar ülkücü değiller miydi? Ya da Muhammed Kökten ülkücü mü?
Ya bakın. Bakın.
Ül ülkü ocaklarına başkanım şimdiye kadar görev yapmış Hakan Kürşat Gönül var. Bu adam bedel ödemiş, hapishaneye girmiş.
Ya bakın bak. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Bakın.
Genel merkezde şu an görev yapıyor, karşılıksız.
Bak ben size hepinize söylüyorum. Ben bu memleketin eşek başı değilim, ocak başkanıyım. Bakın biz burada bu şekilde hareket edersek buradaki FETÖ'cüleri de P K K'lıları sevindireceğiz. Biz bunu e, aklı selim bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi il başkanımızla, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız Osman Curay'la, Oğuz Akarfırat'la, Mustafa Atarıcan'la bunun güzel bir açıklamasını bize yapacaklar. Ben buraya ya ya bakın biz bunun karar merci
Osman Cura istifa etmek zorunda başkanım. İstifa kağıdını cebinde bekletiyormuş, gezdiriyormuş.
ya bak bunun karar merci biz değiliz. Bunun bunun karar merci biz değiliz.
Osman Cura yarın bu partiye gelmesin.
Bu şekilde tepkiler doğru değil. Bakın burada yani kameralar bir yandan, yok fotoğraf bir yandan.
Baş, baş, başkanım bunu, buna bize dayat, buna bizi dayatanlar, buna bizi dayatanlar
Arkadaşlar bizim bunu bakın.
İsa.
canının dişine takmış adamlara açıklama yapmak zorundasınız.
Ya bakın.
Beni yaralayan şudur. Beni yaralayan şudur.
Bu parti niye kapalı?
Ben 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 Milliyetçi Hareket Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkaracaksa bir saniye başkan.
Ya bakın tamam parti kapalı da. Şimdi bizim şu şu içerideki arkadaşları toparlayın ve on on beş tane adam kapıyı koy.
Milliyetçi Milliyetçi biz biz
Bakın arkadaşlar bu şekilde olmaz.
İsa.
taşkınlık yapmıyoruz.
İsa.
Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkaracaksa Milliyetçi Hareket Partisi çıkaracak. Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkaracaksa Milliyetçi Hareket Partisi kendi içinden aday çıkaracak.
İsa.
Yok muydu bir tane ülkücü? Yok muydu bir tane ülkücü?
İsa.
Ya haklısınız bakın.
İsa.
Cengiz Çaylar aday bu partide.
Haklı.
Hakan Kürşat Gönüller aday ya, ya da birkaç kişi daha Milliyetçi Hareket Partisi'nden adaylık başvurusu
Karar İsa.
Arkadaşlar tamam.
yapmış ülkücü insanlar var.
İsa.
Bakın biz bunları
Bunlar aday
Kararı ka, bak.
bakın arkadaşlar bak biz size bakın bir şey söylüyorum.
gösterilemez miydi? Madem A K P'nin adayını gösterecektik, A K P'den ilçeyi almasaydık.
Bak kararı
Ya haklısınız.
İlçeyi almasaydık, AK
kararı İsa
Genel
Parti
İsa İsa
genel merkezimizin
gösterseydi kendi adayını.
İsa bir dakika.
genel merkezimizin verdiği kararın üstüne.
Kararı kararı genel başkanım veresiye kadar haklıydı.
Evet. Aynen öyle.
Kararın genel başkanımız dudaklarından çıktığı an itibariyle yanlış anlama.
Arkadaşlar.
Ben